Sevdamı alır giderim. Mezara kadar değil, cennete kadar sevdalar. Cennet bahçesinde dolaşır Mecnunlar, Leylalar. Seven sevdasını ilan eder bütün dünyaya. İlan eder aşkını hem güneşe hem de aya. Sevsen kurtulursun şu dünyanın keşmekeşinden. Sevdin mi cehenneme gidersin yarın peşinden. Sevdanın kırıntısı yeter bütün kainata. Sevdaya teslim olalım, son verelim inata. Sevgiye, sevdaya sahip çıkarım var gücümle. Dünyayı cennetleştirir aşk dolu tek bir cümle. Cennete dönüyor mahzun kalbim onu görünce. Hurilerden de güzel oluyor yarim gülünce. Sevdamı sonsuza kadar sürecek hülyadayım. Sevdam için garip Mecnun olmak için adayım. Sevmek, ölümüne sevmek lazım haddi zatında. Tüm sevdalar kutsaldır yüce Rabbimin katında. Cennet çiçeğimle uyandım gaflet uykusundan. Başım döndü hala dönüyor cennet kokusundan. Ey güzeller güzelim, cennet olsun mekanımız. Sevdaya feda olsun feda canımız kanımız. İnsan aşkın kıymetini kaybetmeden bilmeli. Aşk hariç kalpteki her şeyi büsbütün silmeli. Haydi tutsak gönüllere üfleyelim cesaret. Tamamen bitsin bu ayrılık, bitsin bu esaret. Zalimdir dünya, bakmaz aşıkların gözyaşına. Aşkı tatlıysa cennet kuşu konmuştur başına. Ey Rabbim, yarattığın sevda en kutsal nimettir. Seven ve sevilen her gönül küçük bir cennettir. Durmayalım, aşkımızı taşıyalım cennete. Leyla Mecnun gibi sahip çıkalım emanete. Bizleri cennetinde kavuştursun Allah'ımız. Yarim cennet bahçesinde kıyılsın nikahımız. Şu dünyadan cennete sevdamı alır giderim. Sonu ölüm dahi olsa bin defa sevda derim. Aşık Bağ der ki aşığım incinsem de incitmem. Rabbim sevdamı almadan cennete bile gitmem.